Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbeti lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî tevaza'a kulli şeyin li'azamatihi. Velhamdülillahillezî zelle kulli şeyin li'izzetihi. Velhamdülillahillezî hada'a kulli şeyin limülkihi. Velhamdülillahillezî istesleme kulli şeyin li kudretihi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin, ya Rabbel alemin. Ya Rabbel alemin, bu kardeşimizin açmış olduğu ticarethaneyi bereketli eyle ya Rabbi. Hayırlı müşteriler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, hayırlı bir şekilde kazanıp hayır üzerine yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Burada bulunan kardeşlerimizi ve bütün Müslüman kardeşlerimizin günahlarını affeyle ya Rabbi. Dini mübin İslam'a bizleri ve ümmeti Muhammed'i hadim eyle ya Rabbi. Yolundan, izinden, rızandan ayırma ya Rabbi. Niyetlerini kabul eyle ya Rabbi. Amin amin ve selamun alel mürselin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala eşrafi nuri cemil enbiyai vel mürseline vel evliyai ve şuhadai vel fukarai ve salihine ve ala melaiketikel mukarrabine ve ala alihim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.
İnşallah ya Allah ya Bismillah.
Allah hepinizden razı olsun.
Allah hayırlı iş yerimizin Allah hayırlı uğurlu etsin. Gençlerin önü açık olsun. İnşallah daim olacak. Daha da güzel olacak. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bedir'im sana da çok çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Hayırlı olsun. Çok sağ olun.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık başkanım. Çok sağ olun.
Sağ ol abi.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Allah hayırlı etsin.
Yine bir iş yerinin açılışındayız. Bazen yorumlara baktığımızda başkanlar niye fabrika açmıyor, farklı iş yerleri açıyorlar diye yorumlar görüyoruz. Aslında biz fabrikaların şubelerini açıyoruz. Çünkü Kars'ta hayvancılık fabrika, süt ürünleri de fabrikanın şubesi. Burası da işte bir fabrika şubesi olarak Kars'a hizmet etmek için açılmış. Kars değil, bütün ülkeye hizmet etmek için açılmıştır. Doğal ürünleri kargoyla adreslerine isteyebilirler. Türkiye'nin neresinde olursalar olsunlar. Esnaflarımız kargoyla hizmet sunmakta. Doğal ürünleri, Kars'ın doğal ürünlerini ayaklarına kadar göndermektedir. Bu da Kars'ın fabrikasına hizmet anlamına geliyor. Bu iş yerini açan esnaf arkadaşımıza başarılar diliyoruz. Rabbim bol bereketli kazançlar nasip eylesin. Bu tür iş yerlerinin bollaşması, açılması şehrimizin ekonomisi anlamında bize güç katmaktadır. Esnafımız da tecrübeli ve genç, dinamik, sevecen bir arkadaşımız. Helali haramı bilen, aile kültürünü bilen bir esnaf arkadaşımız. Tüm müşterilerimizi bekliyoruz. Kars'ın fabrikası hayvancılık, hayvancılığın şubeleri de süt ürünleri. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Allah hepinizden razı olsun. Allah hepinizin işini rast getirsin.
Allah hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim Bedri abi. Tekrar hoş geldiniz. Bugün açılışımıza katılan kıymetli konuklarımıza, değerli misafirlerimize, oda başkanlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Çok değerliler, iyi ki varlar. İnşallah başka zamanlarda, başka yerlerde böyle güzel mekanlara açılışı nasip eder Allah bize. Buradan tekrar dediğim gibi gelen bütün dostlarımıza teşekkür ediyorum. Kızılçaçak Gurme olarak kapılarımızı açtık. Faaliyetlerimize başlayacağız inşallah. Bugün veya yarın bir tanışma paketi yapacağım, kampanyalı paket. İçerisinde bizim kendi özel olarak yetiştirdiğimiz geven balı, çiçek balı olacak. Kendi yaptırdığımız, özel yaptırdığımız kaşar peynirleri, eski kaşar, taze kaşar, gravyer peynir ve tulum peyniri olacak. Tüm Türkiye'ye kargo hizmetimiz var. Türkiye'nin her tarafına sapur kutularda soğuk zincir bozulmadan gönderim yapabiliyoruz. Sipariş verecek olan herkese şimdiden teşekkür ediyoruz. Herkese afiyet olsun. Kızılçaçak Gurme'yi bekleriz.
Tamam. Ne? Ne? Ne?
Allah hayırlı etsin. Bismillah. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Hayırlı olsun. Merhabalar, hayırlı olsun.
Merhabalar.
Yavuz Başkan'la tanışıyoruz.
Maşallah. Nasibimiz gitti artık ya. Sen istemeyerek.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm. Merhaba.
Allah hayırlı etsin.
Başkan nasılsın? Keyfin nasıl başkan?
Bak, Elif. Bak, gel. Kameraya bak.
Çok teşekkür ederim Elifciğim. Çok sağ ol. Bitti kolonya bitti.
Gerçekten çok çok mutlu oldum. Ayağınıza sağlık. İnşallah daha güzel günlerde, daha güzel yerleri hep birlikte beraber bir açılışa katılırız. Hepinizin ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah seni var ya.
Allah razı olsun.
Aynen Bey.
Bu kapı sadece bize değil. Bu mekan sadece bizim değil. Hepimizin Allah'ın izniyle inşallah. Yine desteğinizle başlarız. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Tekrar ayağınıza sağlık.
Herkesi çek bak. Adını çek. Hemen gel buraya.
Hoş geldin.